Bence ilk başlarda kızlardan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Talha Altın, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün sizlerle tam on tane arkadaşımı arayacağım. yüz T L borç isteyeceğim. Ve bunun beşi kız beşi erkek olacak. Bir cinsiyet olarak kim daha bonkör? Beşli gruplarda ve bir de kişi olarak kim daha bonkör? Bakalım, deneyelim ve görelim. Çok merak ediyorum. Tahmin ediyorum ama belki tahminlerim de yanlış çıkabilir. Şimdi aramaya başlayalım. Sizce kim daha bonkör, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bakalım kim varmış. Evet, ilk olarak Rümeysa'yı arıyorum. Dur bakayım ne diyecek yüz T L borca. Bu zaten hemen açar da neyse. Burayı keselim.
Alo.
Hayır, ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de bir şey yaptım yok. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben çok kötüyüm ya.
Ne oldu?
Paraya ihtiyacım var.
Hı. Ne kadar?
Senden borç istesem verebilir misin?
Şu an olsa verirdim de maalesef. Bende de yok.
yüz T L.
Maalesef yok.
Maalesef. Hı, anladım.
Olsa verirdim yani.
Aynen biliyorum.
Ne oldu?
Efendim?
Yok bir şey.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci olarak Fatma'yı arıyorum. Dur bakayım bu ne diyecek. Korona olduğunda kimse telefonumuzu da açmaz olmuş. Yemin ediyorum var ya.
Ya da elim geliyor.
Fatma, senden bir şey isteyeceğim.
Hı
Başım çok darda, bana para lazım.
hı. Hı.
Verebilir misin? yüz T L borç.
Ee, şu aralar ciddiyim, ben de sıfır. Ben de arkadaşımlar falan.
Sende de sıfır.
Hı hı, cidden hani evden çıkmıyorum ya. Okul zamanı olduğunda evden çıkarken falan alıyordum. Şu an hiç alamıyorum.
Şimdi hiç evde olduğu için hiç alamıyorsun.
Hı hı. Gerçekten. Bir de geçen e, gittim gördüysen. Ha, sen WhatsApp durumuma bakmıyorsun galiba da. Şey, üç dört tane falan kitap da aldırdım.
Evet.
Hakkımı kullandım yani.
Anladım.
Yoksa cidden olsa verirdim.
Tamam o zaman.
Sonra başka arkadaşlarına falan sor.
Efendim?
Birilerine falan daha sor sen.
Tamam tamam soracağım bakayım. Neyse ben arkadaşlar sorduktan sonra konuşabiliriz.
Tamam, ben de zaten şarja takacağım.
Tamam bakayım, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Evet, elimizde şu an sıfır. İki kişi de sıfır. iki yüz olmasına rağmen neyse olsun bakayım.
Merve şu an üçüncü, dur bakayım.
Efendim kanka.
Alo, ne yapıyorsun?
Evdeyim sen.
Müsait miydin ya? Bir iki saniye.
Söyle.
Şu an evdesin. Can neye sıkkın?
Ya şey, ayakta uyukluyorum. Çok yorgun düşüyorum artık ya.
Ne yapıyorsun?
Çok yorgun düştüm. Devamlı ayak üstündeyim.
Ha, anladım. Sende para yok deme.
Hı hı.
Sıfırsın yani.
Aynen öyle. Ne oldu?
Ya yüz lira borç lazım da.
Ne için?
Burada köyde. Ailevi diyeyim.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan bu yüz lirayı?
İşte bana lazım olunca.
Ama canım benim de yok ki. Bırak parayı, ben şu an para harcayamıyorum. A T M'ye bile gidemiyorum.
Anladım.
Hı hı.
Kusura bakma ya, gece gece.
Sen köyde ne yapacaksın? Yok sorun değil de gece gece ne parası ya?
Anlatırım ben sana daha sonra ya.
Tamam.
Tamam bakayım, kusura bakma abla.
Yok ablacığım yok. Sadece şey yorgun düştüğüm için böyle biraz işe gideceğim. O yüzden yatacağım ben de.
Hmm, anladım.
Öyle işte.
Tamam bakayım.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz, kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Evet şu an arkadaşlar üçüncü kişi sıfır. Elde yani üç yüz olması lazım ama sıfır. Bir dahakine geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi dördüncü kişiyi arıyoruz. Sümeyye'yi arıyoruz. Arıyoruz. Dur bakayım o ne diyecek. Dur bakayım ne diyecek.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun kanka?
Ne yapayım vallahi aynı senden.
Vallahi benden aynı bir şey yok. Ya bende bir sıkıntı var ya.
Hayırdır?
Bana para lazım, yüz T L borç verebilir misin?
Vereyim iki yüz göndereyim. Ayıp ediyorum.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Vallahi çok çok memnun kalırım ya. Ne zaman gönderebilirsin? Yarın olabilir mi?
Olur, neden olmaz?
Tamam. Ben sana I B A N'ımı atarım az sonra. Olur mu?
Tamam.
Tamam bakayım.
Tamam olur.
Kanka görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi, hadi seninle görüşürüz.
Evet şu an iki kişi adam bir kişi ediyormuş demek ki. iki yüz cepte. Evet arkadaşlar şu an beşinci kişiyi arıyoruz. Serenay arkadaşım. Dur bakayım bu ne diye cevap verecek. Yağcılık yapacağım ama buna.
Yar. Alo.
Ay, alo.
Ne yapıyorsun kankişim?
Allah kanka ne yapayım, annemle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de oturuyorum, ne yapayım? Aynı köydeki.
Ee, okullar tatil oldu.
Hiç sorma ya, bir buçuk ay biz ne bok yiyeceğiz? Parasız pulsuz.
Abo.
Sen müsait bir yere geçsene.
Ben mi? Geçeyim dur. Söyle kanka.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyoruz köy? Kozan'da mısın?
Evet kullanmayı.
Ha, iyi, nasıl gidiyor hayat?
Kanka yani çıkamam çünkü hastanede bir adam varmış, hasta adam korona altında olan. Haberin var mı?
Oho, hepsinden haberim var.
Maşallah sen neredesin, köyde misin?
Ben köydeyim ya, kurtuldum Allah şu iş buralara gelmez. Gene de ben olmasın ya.
Ha ha İmamoğlu'nda varmış canım benim.
İmamoğlu Kozan'a daha yakın ama.
Olur.
<laughs> Ay.
Ah ah çok sıkılmalıydı.
Aynen. Ben sıkılmıyorum, ben çıkıyorum geziyorum.
Kanka senin sesin değişmiş lan.
Evet ya, çok kötüyüm biliyor musun? Çünkü paraya ihtiyacım var şu an.
Kanka.
Efendim biliyorum borcum var sana.
Hayır ondan değil. Sen misin diye soruyorum. Sesin bayağı değişmiş lan.
Ne sesin var kız? Allah dur hele, korkutma beni.
Kanka vallahi sesin değişmiş. Sen misin diye durdum bir an.
Vallahi benim kız, saçmalama.
Konuşamadım. Ne?
Saçmalama benim diyorum.
Lan sen kibarlaştın mı?
<laughs> Her zaman öyleydim.
Hayır kanka öyle değildin. Kanka ateşin falan var mı?
Kanka iyiyim, ben hasta değilim, merak etme.
Şöyle bismillah, ben kendime değilim acaba dur.
Demek ki.
<laughs> Kanka vallahi sesin çok şey geliyor. Ee, nasıl bir?
Kanka bana ne zamana kadar yüz T L bulursun bak. Bana verdikten sonra ben sana istediğin zaman da vereceğim, faiziyle vereceğim.
Kanka nasıl vermem? Buluşacak mıyız? Nasıl vermem yani?
Yok buluşma, sen evde dur, bir sıkıntı olmaz. Ben gelirim.
Lan köydesin, manyak mısın sen?
Evet manyağım. Ben hemen zaten alamayacağım, merak etme. Hemen gelmeyeceğim.
Ben bulmaya çalışırım.
Ne kadar bulabilirsin? Bana bir rakam söyle ona göre, şu an milletten para topluyorum resmen.
Ne oldu?
Ya lazım neresi, hani neye lazım diye sorma yani.
Soracağım niye lazım?
Tamam sonra söylerim, şu an müsait değilim hem hani çok konuşturtma ben lütfen.
Hmm. Ya bilmiyorum kanka işte bakalım haber veririm sana.
elli altmış
Yani evet olabilir.
elli T L.
Ya bakalım işte ben haber veririm sana.
Tamam bakayım.
Ya iyisin değil mi sen?
İyiyim. Neyse ben seni iki dakika sonra tekrardan arasam olur mu?
Tövbe bismillah tövbe yarabbim.
Kanka şu an elli T L verebilirsin değil mi? Bulabilirsin yani.
Aynen.
Tamam, teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum sana. Allah'a emanetsin. Koronaya falan bulaşma.
Kanka sen misin lan?
Lan benim oğlum.
Kanka ama sesin çok şey geliyor. Nasıl geliyor biliyor musun?
Hani senden para isteyeceğim ya, belki o yüzden nazikleşmiş olabilirim yani.
Hayır ondan alakası yok. Hani
Evet, şu an erkeklere başlıyoruz. İlk olarak Cumali Altınsoy. Kardeşim bekle. Kardeşim diyorum da görelim bakalım. Arıyoruz. Kesin şu an nargile içiyordur var ya.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, öyle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de oturuyorum, bir şey yaptım yok.
Neredesin?
Sence?
Köyde mi?
Aynen. Hani Kozan'da olurum da senin yanında olmam mı lan?
<laughs> Aynen aynen. Yok. Şu laf olsun diye sordum zaten. Görüyorum hikayelerini köyde olunca.
Sürekli köydeyim ve daha bir ay boyunca da köydeyim.
Okullar ertelendi ya.
Hiç sorma ya. İki, bir buçuk ay ne demek? Nargile mi içiyorsun?
Ee,
Ben biliyorum ya.
sesi geliyordur.
Aynen.
Ben de köyde zaten.
En iyisi ya. Vakalar çoğalmaya başladı. Rıza biz de ölürük.
Sen yalvarıyorum bana gelsin koronavirüs diye de gelmez zaten.
Aman diyeyim ama dur hele. Sana geldiği gibi millete de bulaştın hazır.
Zaten işte kapıyı kapatmadan iki gün önce Aylin, Aylin de da şey dedi. Harun abi Cumali abi iyi bak dedi. Niye dedi? Bu da koronavirüs orada tüm oradan dedi.
Yani haklıymış.
O günden beri bekliyorum acaba olur muyum diye. Koronada da bak açtı ya.
Sende para var mı? Hemen ben...
Ne kadar lazım?
Ne? Ne kadar lazım? Sen ne kadar verebilirsin?
Sen bana miktarı söyle. Ben sana yarın akşam üzeri atayım.
Miktar üç yüz T L ama sen hani yüz T L de verirsen sıkıntı olmaz.
Tamam, I B A N'ını at bana şeyde.
Tamam, yüz T L.
Tamam.
Tamam bakayım.
Ziraat değil mi banka?
He he.
Tamam. I B A N'ını at bana, yarın akşam üzeri göndereyim.
Tamam canım. Teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Var mı isteğin abi?
Yok canın sağlığı, kendine iyi bak. Koronaya niyetli olma.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an birinci erkek ve yüzde yüz yani. Evet arkadaşlar, şu an ikinci kişiyi arıyoruz. Kasım'ı arıyoruz. Dur bakayım ne diyecek. Kesin ben de diyor falan filan. Belki der ama kalbini bilemeyiz. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım kuzenim? Öyle köye geçtim.
Hmm.
Babam gibi falan amcalarım oturuyordum.
Ay iyi. Köydesin yani. Para gönderemezsin.
Ee kuzen köye yeni geldim lan ben de.
Kıbrıs'taydın değil mi?
Ee,
Ha iyi.
E, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de köydeyim. Paraya lazımdı da ondan aradım ya.
He, ben şöyle diyeyim, Kıbrıs'a gittim geldim, <laughs> hem cebimde param kalmadı.
Yedin içtin benim şerefsiz.
Vallahi.
Ha, iyi.
Hem işte köydeyim biraz.
Anladım.
O zaman, o zaman da korona çıktı biliyor musun?
Var zaten oğlum, her yerde vardı büyük ihtimalle işte çok bildirmiyorlar.
Yani o biz ulan şey bazıları yalan haber oluyor da bugün iki tane doğru pozitif iki tane ablanın.
Evet arkadaşlar şu an üçüncü kişi arıyoruz. Alp'i arıyoruz. Dur bakayım o ne diyecek. Ne yapıyorsun?
Alo.
Alo.
İyiyim tamam, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Vallahi ben kötüyüm ya.
Ne oldu?
Para lazım.
Ee, kaç lira?
yüz T L.
Ee, var aslında, ne zaman buluşabiliriz, ben veririm sana.
Vallahi bana acil yarın lazım.
Ee, tamam. Ee, yani sen I B A N'ını gönder ya da Talha abi, hani buluşalım. Ben sana veririm.
Tamam o zaman olur. Çok sağ ol.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Ben de seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum kardeşim. Hadi iyi geceler. Allah'a emanetsin.
İyi günler.
Evet arkadaşlar şu an üç kişi de iki yüz T L. Kızlar da bu kadar <laughs> olma neyse. Dur bakayım devam edelim.
Efendim?
Alo, ne yapıyorsun kanka?
Yatıyordum.
Yatıyordum, kusura bakma ya. Bir işim vardı da.
Şöyle.
Bana para lazımdı.
Ne kadar istiyorsun?
iki yüz T L istiyorum da. Var mı?
Tamam. Ver.
Yarın gönderebilir mi?
Göndereyim.
Vallahi mı? Vallahi çok sağ ol ya.
Tamam göndereyim.
Kusura, kusura bakma gece izlemiyoruz.
Tamam sağ ol.
Yani rahatsız ettim.
Yok uyuyacağım. Bunlar gözlerime tuttuydum.
Ha, tamam bakayım. Yarın o zaman ben sana I B A N'ımı atarım.
Tamam.
Allah'a emanetsin, hadi bakayım.
Tamam sen de.
Evet arkadaşlar şu an dördüncü kişi herhalde. Değil mi? Dördüncü kişi. Evet, dördüncü kişi tamamladı. Son bir kişi kaldı. Onu da bir arayalım bakalım ne diyecek. Kızlar sağ olsun iki yüz elli T L çıkardı. Evet arkadaşlar şu an on tane arkadaşımdan dokuzu cevap verdi. Bir kişi vermedi. Kızlar olarak kızlar bakayım iki yüz elli T L topladık kızlardan. Erkeklerden bakayım. Duhan Asım Cumal'den yüz T L. Abdi'nin iki yüz T L. Eren'den yüz T L. dört yüz T L. Vay be, erkekler daha cömertmiş demek ki.
Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Altına yorumlarda bekliyorum desteklerinizi. Ve çok yakında diğer videom yayında olacak ama bu videonun yüz like'ı geçmesi lazım. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.